Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızdan bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de emeğime karşılık verip videomu beğenip yorum yaparsınız. Eğer siz de Özberk çiftini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.